Bir ne okuduk en son? Erdemli ve iyi insan olmak üzerine. Kadim inançlar, efendim Müslümanlık, Hristiyanlık, Budizm, Hinduizm, Stoacılık ya da Yunan felsefesinde de biz bunların neler olduğu üzerine okumalar yaptık değil mi? Arzuladığımız bu. Ana K P I'miz erdemli ve iyi insan olmak. Kanka ben seni tokatlayayım mı ya? Çok üzgünüm A yedi ama bunu yaptığım için. Şuradan Çatalağıl ayrımından ayrımından ayrıl. Çatalağıl Badırga. Oo. Hamile mi o köpek? Memeler yere sarkmış. Dedeciğim yola baksak yani köpek veteriner değilsen değil mi? Hayvanın sahibi de değilsin. Hayvan yürüyor, sen yeri öpersin yani. Ya benim kanaatim keyifli olur diye sana uydum tabii ki. Ne yapacaksın uyumasan Hammurabi gibi oturuyorsun koltukta. Ha? Ekstra bir şey yok. Hala kırmızı gösteriyor. Enteresan. Şarja takılıyken şarjı biten telefon. Bakalım. Vardığımız zaman bir dururuz. on üç dakika varmış. Tamam, on üç dakika.
Ruhlarına bir Fatiha.
Sezen, affedersin yani yatırıp sikseydin bari ya. Derimi yüzdün ya. Bu nasıl bir sas ya? Abi fonda sonbahar Sezen oldu mu melankoli oluyor. Vallahi billahi yani. Ablamın da böyle aa tilki. Gördünüz mü? Bakayım hala orada mı? Köpek değildi ya. Bakayım duruyor mu? Kaçırdık. Neyse. Yavaş çekimde bakarız. Köpek diye haber değeri yok dedim. Ama haber değeri varmış. Ahanna köpek. Suya yatmıyor, kaçıyor benden, korkuyor garibim. Korkma korkma kızım. Korkmayın kızım, korkmayın. Sizde işim yok. Kıyamam ya. Yağmur görüyorum ve hoşuma gitmiyor. Sevgili hava durumu, bana demiştin ki yağmur olasılığı sıfır. Ne demekti sıfır kardeşim? Yağmayacak. Zaten iki gündür üç gündür yağıyor saçma sapan, bir de üstümüze yağmasın. Alt pantolonum yağmura uygun değil. Ve çisel çisel çiseliyor. Ben ne zaman Trilye'ye doğru çıksam zaten. Aa, iPhone pili azaldı. yüzde on kaldı diyor ya. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Şurada duralım. Arkamızda önümüzde kimsenin olmayacağı yerde.
Emirler Yenicesi, Söğütpınar sahili, Trilye sahil, Gündoğdu zirve, Çağrışan ve yağmur başladı. Böyle anlaşmamıştık. Hadi bismillah. Düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar diyor bak Sezen'de. Al macera diyordun. Macera oldu. Olmazsa kısa yoldan dönersin reis. Yapacak bir şey yok. Bir hava alalım diye çıktık. Üstümüze yağmur yağıyor. Üstümüze yağması önemli değil de alt pantolon uygun değil buna. Yani yağmurda yürümek de güzel. Motorla gitmek biraz daha iddialı bence, değil mi? Ne oldu ılık? Afrika Twin'i almayı biliyorsun. Ha? İki çiseleyince yağmurda gidemeyeceğiz mi? O zaman ne zükümü Afrika Twin'i aldın demezler mi adama? O zaman git şey alaydın. Ha? Dümdüz. Asfalt motoru alaydın. Sayın e, Fevri Bey, ağzımı bozmak istemiyorum ama bu yolculukta yağmur arzuladığımız bir şey değil ya. Arzula ya da arzulama. It is what it is. Bayağı şapur şupur yağıyor abi. Evet, harika. Eşgel. Dön gel. Biz yolculuğumuzu üç saat planlamıştık ama bu böyle yaparsa biz iki saatlik mini tura döneriz. Böyle yavaş yavaş gideriz. İnşallah da düşmeden gideriz. Yol zaten berbattı. Allah'ım razı gelsin. Daha da kaygan hale geldi. Şöyle kıyı kıyı götün götün gidelim abi.
Yani önümü görmemek bir cabası, yolun kayganlığı başka bir cabası. Bir de üstüne üstlük kot pantolonum var. Öbür kışlık zıkkımı giymedik haliyle. Arabacı kardeşim seni gördüm. Bu fakirin yanından geç. Bravo, bravo. Allah'ım razı gelsin. Gördüğün gibi bak. Dikkatli olacaksın. Kanka bu havada çay koyup koltukta kitap okuyup Sezen dinlemeliydik. Yani şimdi bu biraz iddialı değil mi? Bizim yaşa göre. Abi iddialıysa kırk beşten sonra motora binmeyeceksin değil mi? Kardeşim. Öyle sağda solda video atmaya benzemez bu. Delikanlılık. Senin delikanlılık anlayışın bizi boka götürür. O kadar ölmedik be dedeciğim be. Ha? O kadar ölmedik be dedeciğim be. Tıngır tıngır git işte ya. Ne söyleniyorsun?